Ne lan bu?
Vallahi son tur atmasaydım seninle de oynardım.
Aa, Spirit.
Spirit mi?
Allah.
Evet.
Hayır ya, ben bundan kaçamıyorum ama ya.
Kimde?
Shake'deyim ben.
Bir DC attırmadık mı? Sana geliyordu en son Deniz çeki. Aa, bize geliyor, bize geliyor.
Bende değil.
Run. Run.
Tam ortada bir yerde şu an.
Camper Killer'dan kurtulamadım hiç.
Görüyorum onu da.
O çok can sıkıcı ya. Gerçekten. Yarınki takvimi ayarlarım ben. Yeter ki sağlığım, sıhhatim yerinde olsun.
Hı hı.
Yarın ETS de olabilir ha, harbi. Niye olmasın? Aynen son tur. Ardından Chivalry 2 geçeceğiz Murat. Bayağıdır oynuyoruz çünkü Dead by Daylight'ı.
Hoppa.
Aa,
Gelmek ister misin Chivalry? Var mıydı sende acaba?
Palet, palet mi yattım be Aynur?
Hunt yattı. Hunt'ı da oynayacağım ama sabaha kadar buradayım.
Saba. Çok güzel kurtardı bu arada Deniz.
Bende yok.
Kaçırdım. Naklerini izledim burada.
Flash save mi?
Hı. Yok. Palet
Çok iyi. Ben de Shake'deki jeneratörü bitiriyorum. Basement da burada.
Tamam.
Ya flash attım bu arada.
Benim jenim de bitmek üzere.
Eğer burada olursan Hunt Showdown'ı oynarım seninle.
Bunu bitireyim, seni iyileştireyim.
Ne?
Arkadaşlar asınca jen patladı ve oradaki jeneratörü kim yaptı bilmiyorum. Benim burada kapandı jen.
Bize yaptı, bize geliyor.
Geldi.
Ben
Ben gidiyorum.
Ben müsaade isteyeyim.
öldüm Fatoş, kendine iyi bak.
Ben gidiyorum Aynur'a.
Kendine iyi bak.
Yarın main hesabımla gelirim.
Tamam.
Tamamdır. Yorgun Teokrat. Her şey için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet ol. İyi bak kendine. Ve kesene bereket. İyi geceler. Aynen ceza kancası varmış ya.
Seni iyileştireyim burada.
Erencim tamamdır. Görüşürüz. Allah'a emanet ol. Kendinize iyi bakın.
Be. Kapatırmışım.
Ben de o yarım kalan jeneratörü bitireyim de.
Burada da canlanmış. Ne kadar değişik yerde can. Buraya döner mi acaba?
Çok patladı ya jeneratör. Ve adam buraya geliyor.
Dur o zaman ben gideyim kancaya.
Allah'tan vuramadı bana.
Ha, almışsın. Yo. Bende niye gözükmüyor? Ha.
Adam bende shake'de kovalıyor beni.
Tamam tamam, alıyorum ben.
Seviyorum Fatoş.
İkiniz de tepeye asmış.
İbret alem.
Aynen.
Dur kız.
Ben buradan gidiyorum. Bu adam bana gelir.
Beni aldı, size geliyor.
<laughs> Belli belli ya.
Ya
<laughs> Belli olma.
sen orada dur. Gözükme. Beni gördü. Aynen. Ne bu elektrik süpürgesi gibi. Aha vuramadı. O tarafta can yapıyordunuz diye bu tarafa geldim.
Bak bak. Moderatörü kışkırtıyor bak patlama atsın diye. Eren, Eren.
Düştüm galiba.
Mert, yıllar önce yapmış olduğum bir dublaj vardı.
Evet.
Bulabilirsem onu sana izleteceğim. Ha, onda küfür de var ama. O yüzden şey yapmayın, şaşırmayın. Şaşırma yani. Bulabilirsem tabii.
Keşke ceni bitirip öyle gelseydin Aynur.
Neyse ya.
Kime gidiyor bu bilmiyorum ama.
Ta 2016 yılından.
Aa, bu adam
Yok, eskidendi ya. Eskiden küfür kullanıyordum ben.
Aynur geri geliyor Aynur.
Ya oğlum Allah belanı. Camp atma ya. Camp yapma ya.
Hmm, biraz işte.
biliyor musun Deniz?
Fatoş geldim ama bak.
Tamam.
Aldım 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 aldım. Aldım ama o da beni alacak gibi.
Hayır ya. Allah Allah.
Kanlı kasap.
Kanca kırdırma alacaklar bana ya. Keşke o perkümü alsaydım benim.
Aynen arkandayım.
Eyvah.
Gel gel. Aa,
Çok kötü yerdeyim.
Dedim ben. Ben mi iyileştirseydim?
Jen kapatmasına rağmen iyi gitmiyor muyuz?
Aynen.
ya son peynirisi yiyeceğiz işte. Bundan sonra şey kalmayacak. Aslında patlama kalmayacak zaten.
Astı beni.
Sen hızlıca keşke başka. Neyse uzak ama
Ombak kalbimizde. <laughs>
başka bir yerde mi iyileştirseydim acaba?
Ya.
Aa, Aynur'da.
Eşit astı. Aynen ha. Hepimiz bir kanca aldık.
Aynur'un şeyi biliyorum yaptığı jeni. Kovalandığı yerde şu an. Ben alıyorum. Sen mi alacaksın?
Ya yok, o Shake'deki jen çok eridi ya Mert.
Ben de Aynur'un bıraktığına gidiyorum. Vurmamış da buna.
Üçüncü kanca da kankacım. Üçüncü asılışta öldürür.
Da burada bir yerde ama.
<laughs> Köşeye girdim kapalıymış.
Bu sefer asınca bu jeneratör patlamadı. Aynur'u iyileştireyim.
Taşlara bak.
Fatoş dayan. Geleceğiz.
Tamam. Kimde o? Serhat'ta.
Serhat'ı kovalıyor şu an.
Arkamdalar.
Geri dönüyor, geri dönüyor. Ya da ne yapıyor lan? Beni arıyor.
Ne yaptığı da belli değil ki. Bir dönüyor, bir kovalıyor.
<laughs> Neyse Fatoş sana şunu basayım da ben kaçıyorum.
Aynur sen mi kurtaracaksın?
Ya tamam. O da olur. Etrafımda geziyor ama şu an.
Aynur alıyor. Ben jeneratöre devam edeyim.
Aa, Jen'e doğru gitti. Jen'e gitti. Jen'in orada.
Run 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 run.
Herkesi ilk kez astığında patlıyor sadece. Aa, bu çok güzel bir bilgi Murat. Çok teşekkür ederim. Artık çekinmeme gerek kalmaz jen yaparken o zaman.
Aynen aynen full yap.
Murat katil oynadığı için bayağı bilgili.
Deniz sen neredekini yapıyordun? Ha burada mı?
Shake'in orada.
Tamam geldik.
Sadece katil oynamak bunu gerektirir. Ya tabii ki orası öyle.
Aha, alet çantasını bastım buraya.
Bitecek bu. Çok iyi.
Diğerinde
O ne be?
ah, <laughs> tam, tam bitince patlattı.
Ya bir şey soracağım. Az önce ben buraya geldiğimde palet yoktu sanki.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Serhat
3 can kaldık galiba.
pek yakında sayılmaz ama
Palet sonradan mı spawn oldu? Ne oldu ya?
sen Aynur'la yaptığımız yeri hatırlıyor musun? Şu anda da kapalı hocam.
Sol tarafından geçtim. Aa tamam. Ben yanıldım o zaman.
Eğer bu getirmezsen ben bunu bitiririm.
Üstündeyim. Geldim.
Evet buradasın. Ben gidiyorum o zaman.
Geldim geldim, ben de geldim.
Nereye gidiyorsun? Gel gel.
Ha, senin peşinde diye.
<laughs> Geliyor şimdi geliyor. <laughs> Kaç.
Nereden geliyor?
Benim, ya ben öldüm ki o zaman.
Eyvah.
Yok yok ölmedim.
Deniz buradan uzaklaştırırsan yaparız.
Bana gelmiyor ki.
Fatoş mi?
Evet. Öldüm. Ya yürü git. Neyse uzaklaştır. Uzakla öleyim bari.
Düşeceksen de açıkta.
Öleceksem.
Deniz ikili Deniz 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 aynen aynen.
Burası iyi mi?
Kanka gördü seni.
Deniz ben buradayım sen oradasın. Tamam ben buradayım sen oradasın. İşte budur.
Flash save.
Fatoş gel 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 buraya gel.
Valla gidiyorum. Geliyordu zaten artık.
Fatoş.
Işığıma gel. Nereye gidiyorsun?
Fatoş kudurdu katil bana gelecek.
Gördüm seni. Gördüm gördüm seni.
Jeneratöre geldi. Aynur'u kovalıyor. Aynur kaç kaç.
Buralarda can yok değil mi başka?
Yani main var. O yaptığımız kayalık var. Bir de onun yanındaki var ya.
Tekrar ışınlanıyor jeneratörlere. Bundan kaçması sıkıntı ya.
Yapmamız gerek ya. Main'le bu şey diyeyim, sol tarafta olanı ayrı ayrı deneyeceğiz.
Oturdum bir tanesine.
Şu an tek sıkıntı bana. Yani görürse benim
Fatoş gel.
Bana geldi
peşimden gelir.
Gel gel.
ya.
Biz seninle şurayı yapacağız gel.
Yok.
Gelmiyorum, vazgeçtim. Sağ ol.
Gelme. <laughs> Gelme kaç.
Ciddi ciddi kovalayacak mısın beni?
Aa çok iyi.
O, aa,
Oha.
<clears throat> Şurayı yapalım.
orayı mı diğerini mi?
Hiç fark etmez.
Yapabilir misiniz hemen?
Bitmez ya. Proto self olsa iyiydi de.
Size doğru getiriyor beni ya. Ne? Şaka mısın? Buradaki kancayı da asmadı. Buradaki it alırsanız. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Adamın yaptığına bak ya.
Tamam devam jeneratör devam.
Aa.
Palete sürün, palete sürün.
Paleti harcamayayım diye düştüm var ya.
Al işte.
Sürün sürün sürün. Palette kal, palette kal.
Olsun.
Tamam,
Fatoş.
Bana da gelirse, bana da gelirse hocam biter.
paletteyim.
Tamam ben palet tutuyorum.
Jeneratörler birbirine çok yakın. Ne yapacağız ya?
Deniz sen doldur, ben dokunacağım sana.
Tamam.
Ha.
Serhat beni kaldırdı. Bu evde de mi jeneratör var?
Aynen benim üstünde var.
Ya dostum sen nasıl görüyorsun beni? Ayak izi bırakmadım ya.
Kısa bende breakout var.
Bu sefer bitirirsiniz herhalde o jeni.
Bitti bitti.
Astı.
Aa, patladım ya, şaka yapıyorsun.
Ne? Nasıl pain resi? Aa denize pain res patlamamıştı.
Öldüm ben.
Hay ağzına tüküreyim.
Burada düşeceğim ama. O jene vuracak.
Ceza mı?
Tamam burada kal, burada kal Fatoş. Uzaklaşabilirsin hatta. Benim gördü ya.
Ya 99'dayken patladı can ya.
Hop.
Oba çiftlik flash yine.
Yapıyoruz bu işi be.
<laughs> Vallahi ya. Sen az bir şey tuttun, ben de tamamladım. %75'i senden, 25'i de benden.
Adam beni arıyor.
Buradan uzaklaştırın ki şunu bitireyim.
Kaç kaç Fatoş kaç Fatoş kaç Fatoş Fatoş.
Ama Fatoş salmıyor ki.
Tamam dur Fatoş tutuyorum.
İnat etti, tutuyor buraları.
O jene oturabilirsiniz. Derken saldı zaten. Jene döndü geri bak.
Gel gel.
Aynur'da ya.
Ay pardon. Salmıyor jeni. Başka bir yerde yok.
Aldın orayı.
Oba. Kaç Aynur kaç.
Ay.
<chuckles> Al işte.
<laughs> Adam quit attı.
<chuckles> Ya.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Kaçtım <unintelligible>
Uy, adam maçtan çıktı.
Allah'ım.
Güzel.
Of. Süperdi ya.
<chuckles>
Seni oraya kadar götürüp asmaya çalışmasını anladın mı kanka şimdi? Aynen öyle. Sonradan yattı ya. Yapacağınız işi der gibi aynen sövdü çıktı kesin ha. Kesin ana avrat küfür yedik adamdan.
E çünkü jen tutamayacak. Hiç kimse ölmedi.
Aynen.
Sürekli flash save.
<laughs>
<chuckles>
Of, ter bastı güleceğim diye.
Adam hiç sevmedi oyunda ya.
<chuckles>
<laughs> Yazık.
Bize split dayanmadı.
Elinize kolunuza sağlık.